Pendik Belediyesi akıllı şehircilik çalışmalarına bir yenisini daha ekledi. Türkiye'de lora sistemini ilk defa kullanıma alan Pendik Belediyesi, şehri izleyerek kritik bölgelerde oluşabilecek olumsuzluklara daha hızlı müdahale ediyor. Başlangıç olarak Aydos Orman Caddesi yoluna yerleştirilen lora sensörleriyle asfalt sıcaklık ölçümleri yapılıyor. Bu şekilde yolun gizli buzlanma ve donma riskine karşı sisteme mesajlar iletiliyor. Sistem Pendik Belediyesi Afet Koordinasyon Merkezi'nden yönetiliyor. Sisteme gelen uyarılar ilgili birimlere yönlendiriliyor ve ekipler anında müdahale ediyor. Teknoloji ileride Pendik geneline yayılacak.